Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ali Yörük. Kanalımda ceviz bahçesiyle alakalı iş ve işlemleri göreceksiniz. Tarih 11 Eylül 2021. Eskişehir ili Han ilçesinden Akçatepe mevkiinde bir tane tarlamızı ceviz tarlası olarak yapmak istiyoruz. Ceviz bahçesi yapacağız. Tarlayı ceviz bahçesine çevireceğiz. <clears throat> Yapmış olduğumuz tüm iş ve işlemler kanalımızdan paylaşılacak. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tarlanın üst başına gidiyorum. Daha geniş, daha güzel bir açıdan çekmek için. <clears throat> Tarlamız 7300 metrekare. Ekim bu sene bitti. Ekin ekilmişti. Tarla icardaydı. Bizim bu topraklar susuz topraklar olduğu için nöbetleşe nadas uygulaması var. Tarlalar o şekilde ekilmekte. Bu sene burada buğday ekilmişti. <clears throat> Ondan dolayı ürün, mahsul yeni kalktı bu tarladan. Şimdi bu tarla için ilk olarak bir su araması yaptıracağız. Don çukuru olarak bir şirketle görüştük. Don çukurunun olmayacağı söylendi. Ancak daha bugün nasip olursa, eğer olursa da çekeceğim zaten. Herhangi bir 1,5-2 metrelik alt kısmında herhangi bir köveke, kaya tabakası var mı ona bakacağız. Kepçeyle 7 dönümün bir 7-8-10 yerine çukurlar açacağız. 1,5-2 metrelik. <clears throat> Buranın şöyle bir problemi var. Burası don çukuru biliyorsunuz, çukur alçakta olan bir yer ve rüzgar almayan, kışın rüzgar almayan yere soğuk birikir. Böyle bir durumun olmadığı belirtildi. Ancak burası biraz dere yatağını andıran bir yer. Görmüş olduğunuz yerle tarlanın şu kısımları yukarıya doğru bir çukur eğiliminde U şeklinde tarla gelmekte. Bizim burada çeyendirek derler. Rüzgar akımı, bu vadi boyunca oluşan rüzgar arkadaşlar zarar verir mi vermez mi? Bunu öğrenmek istiyorum. Buna araştırmasını yapacağım. Görüştüğümüz firmaya videolarını çekip attım. Fidanları alacağımız, her danışmanlık hizmetini alacağımız firmaya bunları gönderdim. Fakat daha tabii hafta sonu olduğu için telefonla görüşemedik. Büyük ihtimal hafta sonu olduğu için tatil. Bunun en güzel sağlamasını şu şekilde yapacağımı düşündüm. Ayrıca bu sene sadece 5 tane bir fidan alıp Kasım dikiminde tarlanın <clears throat> en düz olan yerine ölçüp ağaçları dikeceğim. Aralığa kalamaz çünkü burası 1200 rakımlık bir yer ve soğuk geçen bir yer arkadaşlar. Ondan dolayı aralık dikimini yapamayacağım. Kasım'da dikip can suyunu verip baharda izlemleyeceğiz. Gerek boyaması, gerek mikroserası, gerek su tutu, budaması gibi işlemler de yapıp bu işleri yapacağım için bakalım bahara yanmadan o soğuk, çünkü burada birkaç ceviz fidancılığı yapan amcalarımız var. Yani büyük insanlar var. 20 yıllık bahçeleri var. <clears throat> Onların bize söylediği o. Geldik tarlaya da baktık. Tarlada bu rüzgar akımının kışın fidanları öldüreceğini belirtti. Tabii sonuçta bir tecrübesi var. Yabana atmak olmaz. Buraya 200 fidanı da etrafını çevirip gömmek de biraz riskli bir iş. <clears throat> Böyle bir durum olursa burada badem de yetişeceğini ben düşünmüyorum. Hani ceviz olmazsa badem düşünülebilir diye aklınıza gelebilir ama onun da olacağını çok düşünmüyorum. Çünkü ağaçlara, sürgünlere zarar veren bir rüzgar akımı olduğu için o şekilde yapmayı düşünmüyorum. Bakalım bu 5 tane fidan bahara ulaşacak mı? Bunları gerek su ararken, gerek zemin etüdünü yaparken, gerek tüm aşamaları kanalda bulabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.